Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm tekrardan. Önceden çizdiğimiz e, sap için şimdi bir, bir mil çizeceğiz. Bu mili oluşturabilmek için tekrar bir part dokümanı açıyoruz. Part dokümanını açtıktan sonra ön düzleme bir sketch açıyoruz. Ve şöyle bir çember çizip bunu dokuz milim çapını getiriyoruz. Ve bunu Features'tan Extrude Boss yapıyoruz. Bunu yüz seksen bir milimetre extrude ediyoruz. Yani extrude boss yapıyoruz. Onaylıyoruz. Onayladıktan sonra bu ucuna normal to deep dik bakıp bir sketch açıyoruz ve buraya on iki milimetre çapında bir başlık çiziyoruz. Sapın, saptan çıkmasın diye on iki milimetre çapında bir başlık çiziyoruz. Ve bu başlık sketch'ten çıkıp bu başlığı üç milimetre extrude etmemiz lazım. Bunu şöyle bir bakalım. Şuraya üç yazıp üç milimetre extrude ettik. beş yapalım bunu. Bunu yok, üç iyi, üç kalsın. Şimdi gelip buraya normal to deep dik bakalım. Normal to deep dik baktıktan sonra buraya bir sketch açalım ve bu sketch'e de sekiz milim çapında buraya bir e, sekman, sekman kanalı açmamız lazım. sekiz milim. Bunu aslında Revolved Boss'la da yapabiliriz ama bana daha kolay geldiği için böyle yaptım. Exit dedim. Features, Extrude Boss. Bunu bir milim sekmanımızın ölçülerine göre bu bir milim olacak. Evet. bir milim extrude ettik. Şöyle. Şimdi tekrar bu yüzeye bir normal to deep dik bakıp sketch açacağız ve şu eski mili şunu tıklayıp Convert Entities, yani kopyalama yapacağız. Tekrardan çizmemek için. Bu biraz ağır davranıyor. Bunu gördüğünüz gibi çizdi. Şöyle göstereyim. Şöyle çizdi. Bunu çizdikten sonra sketch'ten çıkıyoruz. Bunu bir milim daha extrude edeceğiz. Features, extrude. Yani bu da kama hem şey için, sekmanın geçmesi için ve buraya da küçük bir pah kırmamız gerekiyor. Şimdi şu Şuna tıklayıp şuradan chamfer'ı seçiyoruz. Bu chamfer'ı seçtikten sonra kırk beş dereceye sıfır nokta iki bir chamfer kırsak yeter buraya. Yani maksat geçerken pürüzsüz bir yüzey olsun. Ve getirip şuraya da şu düzlemede bir fillet yapıyoruz. Bu filleti, filletin yapmamızın sebebi de güzel dursun diye orada. Bunu e, şuraya bu beş milim bir fillet olsa yeter herhalde. Evet, beş milim iyidir. beş milim bir fillet yapalım bunu da. Evet. Şu şekilde bir mil oldu. Yani şuraya kadar sap gelecek. Buraya e, pul atacağız. Pulu da sonra yapacağız. Sonra kol gelecek. Makineye giden kol ve tekrar bir pul ve sekman atacağız. Şimdi buna bir de bir materyal atayalım. Buradan material appearance geldik. Buradan e, metale geldik. Metalden ben bunun ne olmasını istiyorum? Çelik bir mil olmasını istiyorum. Geç, e, bu çelik olmasa da olur. Iron. Demir olsun. Yok, çelik olsun. Çelikten bir şu brushed steel. Şöyle bir çelik oldu. Çelik bir mil oldu. Ve bunu şimdi masa üstüne kaydediyoruz. Masa üstüne bunu sapın mili diye kaydedelim. Sapın mili. Masa, üst, masa üstünü seçtik, kaydettik. Şu anda kaydettik. Ve şimdi bunun bir de üç görün-, şeyi, teknik resmini çıkaralım. Yine file'den make drawing from path. Şimdi buradan benim kendi şablonum vardı. Hatırladığınız kadarıyla. Şöyle browse diyeceğiz. A dördü seçip buradan masaüstü, e, genel dosya, evet, özel şablon. OK dedik. Ve bu benim özel şablonum yine geldi. Şimdi ben bu özel şablonuma ben bunun bir e, şey, şunu alalım. Şuraya koyalım. Önden görünüşü. Şöyle önden görünüşü.
Aslında bunu koyalım. Buradan tamam deyip şuradan izometriğini de aldık mı? İzometrik perspektifini de koyduk mu şuraya? Tamamdır. Şunu kaldıralım. Şundan şu aynı zaten. Delete dedik. Yes. Şimdi şöyle yapalım. Buradan Smart Dimension'ı alıp şu çizgiyle şu çizginin arası dokuz milimetreydi. Şöyle dokuz dedik. Şurayla şuranın arası sekiz milimetre. Şurada e, bir iki çarpı kırk beşlik bir pahımız vardı. Tekrardan şöyle seçip şöyle şu, şunu silelim. Bunu kırk beş yapmamız lazım. Yanlış yeri seçiyoruz. Şurayla şurayı seçip şöyle yapacağız. Burada yanlış oldu. Şu şekilde kırk beş derece oluyor. Şöyle. Bura kırk beş derece. Ve bir de şöyle iki milim olduğunu gösterebilmek için şunu tutup, pardon sıfır iki milimdi bu. Şu şekilde yaptık bunu da. Şimdi bizim toplam boyumuz kaçtı? Şöyle şu çizgiden şu çizginin arası yüz seksen birdi.
Ve şu ikisinin arasıyla şu ikisinin arası da bir milimetreydi. Arkadaşlar şurada bir radyusumuz vardı. Radyusu alalım. Beşlik bir radyusumuz vardı. Şu çizgiyle şu çizginin arası üç milimetre ve şu çizginin çapı on iki milimetre. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bizim parçamızın üç görünüşü bu şekilde. Burada da tekrardan göstermeye gerek yok. Ama şöyle şu şekilde. Evet. Parçamızın üç görünüşü bu şekilde arkadaşlar.